Erkek hanımından bir talebi olunca, hanım da erkeğinden bir talebi olursa, erkek kadını reddederse, kadın erkeği reddederse, gökteki bütün melekler onlara lanet eder. Bu böyledir. Sen çek tesbihi dur. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Suratına şamar gibi vurur. Senin kocan orada zinaya yönelecek. Senin adam yemeği buzdolabından soğuk soğuk yiyecek. Sen tesbih çekerek evliya olacaksın, öyle mi? Memleketin bütün evliyaları peşine düşse seni bir derece yukarı çıkaramazlar. Sen önce ailenden, kocandan, sen önce hanımını memnun edeceksin. Falan hoca efendinin gözünün içine bakıyor, böyle duruyor adam. Kölesi gibi. Kabul. Allah dostlarına hürmet et. Hiç itirazım yok. Evine gelince, evine gel, aslan kesiliyor. Vurdu muydu tuttururum diyor. Desene hoca efendiye de aynısını. Olur mu o mübarek diyor. O Allah dostu diyor. Senin en büyük Allah dostun hanımın aslanım. Akıllı ol. Seni hanımından daha büyük Allah katında derece kazandıracak bir evliya yaratmadı Allah.